Arkadaşlar maç yendikçe desteğimizin hızı artıyor. Bakın böyle. Bu dandik desteğiyle yenmeye çalışacağım ama ilk bu desteğiyle başlayacağız. Arda kameraman olarak bu açıdan tutar mısın? Oğlum yanlış açıdan biraz yakın tut.
Ecemsu da konuşsun, spikerlik yapsın.
Ben konuşacağım.
Ecemsu konuşsun, Berkay oynasın. Ben kameramanlık yapayım.
Oğlum.
Arkadaşlar şimdi yeni destek yükseltecekler.
Diğer el Berkay oynasın.
Arkadan çatı çıkmak iyidir de Varkülü bas hemen Varkül.
Aman diğer el ben oynayayım. Berkay kameraman olsun. Ecemsu yine konuşsun.
<laughs> Arada bir dağlar kalbime bağlar.
Ya! Arda ya bak.
Ya en az hiç sen zaten <laughs> sende.
Sinirleniyorum. Arda kapatırım kamerayı. Sinirleniyorum.
Tam tableti çekiyorum ya.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Oo savunamadık sonunda.
Aa, cehennem ejderhasını attı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Oğlum
Benim
Barbar rar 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 geliyor.
savunamadık. Barbarlar iyi girdi ya.
arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ya bir susun diyeyim ya, bölmeyin. Bu bence
Ya bağırma bağırma.
bence yenilecekler. Ben inanıyorum yenilecekler. Kaç kere çünkü yenildiler.
Altıncı isim güçlüdür diyor. Demek ki altıncı isim güçlüdür diyor.
Kaç kere yenildiniz benim yanımda.
Bak cadı var, domuz binicisi var, büyücü var, kraliyet hayaleti var. Şimdi Valkür geldi.
Arda domuz değil mi? Allah'ım yarabbim.
Ya isim isim. Aa şu da domuz binicisi.
Ya ben çıkacağım ya.
Ya ismi o ismi.
Oğlum Pekka tek attı.
Arkadaşlar
Yok oldu lan.
Tamam.
La oğlum desteğiyle de bu desteğiyle
Yenildik mi lan?
ben size dedim.
devam ediyoruz.
Ben size dedim.
Yok diğer desteğe gidek bence.
Oğlum yok, maç kazanmadan hızlanamaz.
Kuzenim kaç tane?
Yok mu? Şu kuzeni, bu kuzenimle bu kuzenim. Diğer kuzenlerim de var ama onlarla çekmedim.
Arda gol atmışlar.
Sus sus sus. Abart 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 abart.
Galatasaray maçı vardı bugün arkadaş.
Aa, gol atmışlar Galatasaray.
Abart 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 abart.
Galatasaray. Galatasaraylılar abone olsun, Fenerbahçeliler gitsin çıkıp.
Ne diyorsun?
Ama
Fenerbahçeliler de like atsın.
Galatasaray abone olsun, Fenerliler
Like atsın.
Like atsın.
Ben Fenerlilere abi.
ya maç bitti ya. Adam biraz geciktirip çıkacağım.
Bizim sınıfta çok az Fenerli var. Ama diğerleri Galatasaray diyor ölüyor. Yine Fenerliler.
Ay elim gözüktü.
Arada bir dağlar kalbi ağlar, arada bir ağlar kalbi.
Bence sıra sıra destelerle oynayak. Hızlı şey falan yapmayalım.
Dandik deste güzel deste gibi oynayalım arkadaşlar. Yani bu da böyle bitsin.
Bana oynatırsanız
94 canı kaldı ve maç bitmek üzere.
bak Berkay abimden sonra ben oynayacağım. Ben video.
Yok ben
Elime geleni atıyorum.
Hayır, sen her gün bu tablet senin olduğu için her gün yapıyorsun, oynuyorsun.
hayır. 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 Sen neredeyse oynamayı bilmiyorsun.
Arkadaşlar.
Oy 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 devam ki ebebe.
Evde bir prayım ve abime sor.
Karşı
Berkay, Ecemsi Clash Royale oynuyor mu?
Ay,
Ya bir kere babaannemin telefonunda oynadım ya. İyi dedin.
O bot şeyiydi. Bu pro, o bot hesabıydı da neyse. Bak.
Ben oynayacağım. Benim adım Ecem Süs, oynuyorum.
Aha diğer desteğe gittik valla.
Yes!
Yoksa bu desteği.
Video bitmedi. Video bitiyordu. Aynı şey. Allah Allah Allah. Oğlum herkes oynayışımı bilir benim. Bilmeyen de iyi öğrenir bu videoda. Oğlum.
Şimdi Ecem Su kameraya geç. Berkay konuşacak. Ondan sonra sen oynayacaksın. Söz.
Dur hatta. Dur Arda.
Zaten 3 deste var. Herkes oynayacak.
Sen her gün oynuyor.
Oğlum. Ecem Sultan desi değil bu ya. Bekleyin. Bak videonun son bak.
Ya. Ya.
Tamam.
Ya.
Tamam sen oyna, sen oyna.
Oy oy evrimi açıldı.
Sen oyna, sen oyna.
Evrimi açıldı baksana.
Ya sen oyna.
Berkay bana dandik dedi.
Dandik mi dedim tabii.
Dandik desteğiyle oynayamaz dedi. Yani senin desten en iyisi olması gerekiyor dedi.
Evet.
Yani bu
Biz şu an kötü
Sen oyna,
deste dandik deste.
destelerle oynuyoruz.
ver ver.
Tamam.
Ver ben tutuyorum.
Ya.
Ya.